Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir FIFA 22 Kariyer Modu Fenerbahçe videosuyla karşınızdayım. Bu videomuzda arkadaşlar Atletico Madrid'e karşı oynuyoruz. Bildiğiniz gibi yarı finaldeyiz. Avrupa Ligi'nde ve rövanş maçı çok çok önemli. İlk maçımızı kendi evimizde Atletico Madrid'e karşı 4-3 kaybetmiştik maalesef ve bugün tur için oynayacağız, sahada olacağız. Kadromuza bakalım arkadaşlar. Ben Berisha'yı oynatmayı düşünüyordum ama vazgeçtim. Sağ kanata geçebilecek biri lazım bize şimdi. Orada oynayabilecek biri lazım. Çünkü ya da Berisha'yı oynatayım ben. Bir şans verelim Berisha'ya. Şans verelim. Hatta Farias'la Pelkas'ın yerini değiştirelim. Çünkü Farias nasıl derler? Plase vurma özelliği var arkadaşlar. Maça geçmeden önce de arkadaşlar videoyu izleyip beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Destekleriniz benim için gerçekten çok ama çok önemli. Hemen başlatalım maçı. Evet arkadaşlar. <clears throat> Maç yavaştan başlıyor. Gördüğünüz gibi Madrid'de çok ama çok güzel bir atmosfer var.
Demos una calurosa bienvenida a los jugadores que entran al campo.
Şampiyonlar Ligi eşleşmesi gibi oldu diyebilirim zaten. Şimdi Farias. Ya şu defansa çarpıyor ya toplar. Sinir oluyorum ya. Her top defansa çarpar mı be? Aferin Konan. Aferin. Aferin Salah'ı. İyi geldiler yine. Ya.
Güzel şut. Oblak çıkardı tabii ki de. Hadi. Gol be, 1-0. Zor oldu, güzel oldu. Güzel bir organizasyon oldu diyebilirim arkadaşlar. Luis Suarez, Pereira. Aferin Altay. Pelkas aldı götürüyor. İrfan Can şimdi. Farias. Oho. Maalesef <clears throat> çok kötü vurdu. Oblak uzun oynadı. Kamara'ya doğru. Kim Min-jae orada. Tüh. Çok kötü vurduk. İkidir çok kötü vuruyoruz. Maalesef. Güzel. Crespo. Önü açıldı Crespo'nun, vuracak, vurdu da.
Griezmann. Gol geldi arkadaşlar. 2-0. Turu atlayacağımıza inanıyor muyum? İnanıyorum. Bakalım neler olacak. Farias'tan güzel gol. Gol kralı zaten Avrupa Ligi'nde. Şimdi de topu aldı gitti. Aslan parçası. Of. Uzaklardan harika vurdu, gol oldu. 3-0. Berisha. Kalecinin beklemediği anda vurdu ve gol geldi. Gidiyoruz arkadaşlar. Finale gidiyoruz. Hazırlanın. Uçacağız finale. Ya ne basit gol yedik ya.
¡Gol del Atlético de Madrid!
Olsun, halen biz gidiyoruz herhalde. Biz çünkü bir farklı yenilmiştik. Toplam golde de öndeyiz.
Aferin Crespo, bırakma. Aferin oğlum. <clears throat> Faul var ya.
Esta es una llamada para Chloe Añón. Repetimos, Chloe Añón. Su padre la espera en recepción.
Girebilirdi ama maalesef. Hadi be. <clears throat> Allah çıkardı. Ulan kornere çıkmasına da izin vermedi ya. Kırmızı kart yiyeceğiz de gör. Ha, sarı ver.
Uf, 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 uf. 4-1. Arkadaşlar ne gol attı be. Ne yaptı be öyle. Farias. Geliyor, geliyor. Final geliyor. Finalde daha rahat kazanacağız eminim. Atletico Madrid çok zor bir takım. Dakikada 73 gayet iyi. Çok kötü pas attı. Of. <laughs> Güzel vurdu ama Farias yine güzel bir şut. Kondogbia. 8-5. Gol geldi. 8-5.
Yani 8-5 derken toplam gol ilk defa offside'e kaldılar herhalde. Fenerbahçe acımaz arkadaş. Şimdi harika bir pas. Dakika 90. Artık tura çok yakınız. Finale çok yakınız. Aferin oğlum. Aferin. 5-1 kazanıyoruz ve finale çıkıyoruz. Atletico Madrid'i eledik arkadaşlar. Boru değil. Takımımı tebrik ediyorum. Onlarla gurur duyuyorum. Şimdi maç sonu röportajımızı da yapalım. Finale kaldığımızı belirtelim.
Gracias por su tiempo. Le agradezco que haya aceptado contestar a estas preguntas.
Önümüzdeki maça odaklanacağız tabii ki de.
Muchas gracias por su tiempo.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu videoda gördüğünüz üzere <clears throat> özür diliyorum. UEFA Avrupa Ligi'nde finale çıktık. Çok ama çok önemli bir başarı diyebiliriz. Karşımıza çıkacak olan takım ise sanırsam Sevilla olacak finalde. Umarım iyi bir sonuç alırız ve kupayı kazanırız. Bu videoyu izleyip beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.